Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabah yapacağınız ufak değişiklikler ile metabolizmanızı hızlandırıp istenmeyen yağlarınızdan bir anda kurtulabileceğiniz şahane bir tarif hazırlıyoruz. Bu tarifi özellikle kahve severler bayılarak tüketecekler. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli bir tarif olmasının yanı sıra metabolizmanızı güne daha enerjik başlaması için muhteşem şekilde uyaracak. Hem kalp damar sağlığınızı düzenleyecek hem de arkadaşlar çok güzel bir şekilde kolesterol değerlerinizi bile kontrol altına alacak. Kesinlikle herkesin bayılarak tüketeceği ve saniyeler içerisinde de hazırlanacak çok pratik bir tarif. Hemen şimdi bu tarifimizin yapılışına geçmek istiyorum. Ben bu tarifi genelde sabahları kalktığım zaman kullanıyorum ki güne daha enerjik, daha tempolu, daha zinde bir şekilde başlayayım. Ama isteyenler varsa tabii ki de bunu öğlen beş çayları gibi de kullanabilirler. Çok güzel bir şekilde iştahı anında kesiyor. Sizin gün içerisinde tatlı krizlerinizi önleyecek, hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlarken yağlarınızın da gerçekten cayır cayır yandığını hissedeceksiniz. Şöyle hemen sıcak suyumuzu fincanımıza aktardık. Bu arada arkadaşlar burada kullanmış olduğunuz suyun yüz santigrat derece olmasına gerek yok. Zaten yüz santigrat derecedeki suda lezzetli bir kahve elde edemezsiniz. Yaklaşık seksen doksan arasındaki su ideal bir sudur. O yüzden sizler de bu tarz bitki çayları ve kahveler yaparken kullanmış olduğunuz suyunuzun derecesine dikkat edin ki hem daha fazla bunların metabolizmamızı aktive edecek, biliyorsunuz içerisinde antioksidan değerleri var. Bunları kaybetmeyelim. Hem de çok güzel bir şekilde lezzetine de lezzet katan şahane bir tarif hazırlayalım. Ben kesinlikle kahve seven biri olduğum için sabahları güne zinde başlamak için şöyle güzel bir kahve ile günümü taçlandırmak istiyorum. Benim çok sık kullandığım tariflerden bir tanesi de arkadaşlar yağlarımı yakıp iştahımı anında kestiği için bu tarif oluyor. Özellikle kış aylarında pek çok arkadaşım yazmış, bir anda iştah artışı varmış. Sizlerin de iştahını kontrol altına almak isteyenler için önerebileceğim en pratik, en kolay ve de arkadaşlar en hızlı sonuç alacağınız tariflerden bir tanesi bu tarif. Burada tabii ki de kahvenin yoğunluğunu sizler nasıl seviyorsanız o derece ayarlayabilirsiniz. Çok daha yoğun sevenler yarım kaşık daha içerisine ilave ederler. Daha az kahve yoğunluğunu tercih eden kişiler tabii ki de buradaki kahvede kullanmış olduğumuz yoğunluğu azaltabilirler. Fakat size şunu söylemek istiyorum. Kahveyi içerken asla ama asla yapmamamız gereken hatalardan bir tanesi içerisine şeker ilavesi etmek. Bir diğer ikinci hata ise kahvemize arkadaşlar süt kremaları ilave etmek. Ama ben kahveyi tek başına içemiyorum diyorsanız işte size bugüne kadar içtiğiniz en fresh kahveyi tanıtmak istiyorum. İçerisine arkadaşlar şöyle birkaç damla limon damlatacağız. Burada isteyenler tabii ki de daha az da kullanabilir. Ama iki kaşık kadar limon bu tarife çok yakışıyor. Çok daha fresh bir kahve içiyorsunuz. Eğer ki Tek başına kahve içmek bana sert geliyor diyenler varsa, ben kremasız kahve içemiyorum diyenler varsa bu tarifi denesinler. Gerçekten ne krema arayacaksınız ne şeker arayacaksınız. Çok güzel bir şekilde kahvenizde hem aromatik bir lezzet ortaya çıkmış olacak hem de arkadaşlar cayır cayır yağlarınızı yakıp iştahınızı bir anda kapatacak mucize bir karışım hazırlamış oluyoruz. Sabahları size güne dolu dolu zinde başlamak isteyenler için şahane bir alternatif. Pek çok kahve dükkanından aldığımız kahvelerin içerisinde arkadaşlar biz aslında kahve değil, kahvenin içinde kullanılan şekeri, tatlandırıcıları, yoğun kremayı arkadaşlar kahveymiş gibi tüketiyoruz ve gerçekten kalorileri pek çoğumuzun farkına varamasak da çok uçuk miktarda kaloriler var. Neredeyse benim normal bir öğlen yemeğinde yemiş olduğum taban kalorisi bir kahve fincanında. O yüzden bu tarz kahveleri daha çok tercih edersiniz. Hem kalori açığını oluşturmuş olursunuz hem de metabolizmanızı gerçekten çok güzel bir şekilde verimli olarak hızlandırmış, çalıştırmış olursunuz. Ayrıca düzenli olarak spor yapan arkadaşlarım varsa bu tarifi spordan hemen sonra tüketebilirler. Sporun size vermiş olduğu bir adrenalin yükselmesi vardır. Daha sonra o vücuttan çekilirken bir yorgunluk vardır. İşte o yorgunluk hissini bir anda atmanızı sağlayacak. Benim sizler için hazırlamış olduğum tarifim bugünlük bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırsınız.